Evet değerli izleyenler, Seyyid Kutbiddin Camii ve Türbesi'ndeyiz. Burada görünen cami Samsun'da bilinen en eski cami olarak biliniyor. Şimdi burayla ilgili detaylı bilgileri almak üzere çekimimize devam ediyoruz. Sayın Hocam, e, burası mahallenizin, e, Kökçüoğlu'nun, daha doğrusu Samsun'un, Karadeniz'in en önemli ve manevi değeri yüksek olan yerlerinden bir tanesi. Samsun'da bilinen en eski cami burası olduğu söyleniyor. E, burası hakkında sizden e, bilgi almak için geldik. Ayrıca burayla ilgili rivayetler de var mıdır? Bunlardan da bize bahseder misiniz?
Tabii ki e, Büyük İslam alimi mücahitlerinden Gavs, Gavs Azam adıyla anılan Kadir, Kadiri tarikatının kurucusu olan Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin torunu, birinci göbek torunu, oğlunun oğludur. E, babası Mühittin Hazretleri, onun oğlu da Seyyid Kutbiddin Hazretleri'dir. E, Seyit'tir. Hem anne, biliyorsunuz ki hem e, Abdülkadir Geylani Hazretleri hem anne tarafından hem baba tarafından peygamber soyuna dayanmaktadır. E, bununla beraber Seyyid Kutbiddin Hazretleri de hem anne baba hem anne tarafından hem baba tarafından e, torunu olan e, Seyyid Şeyh e, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin torunudur. Abdül Seyyid Kutbiddin Hazretleri buraya Selçuklu döneminde üç kardeş olarak gelmişler. Bir tanesi e, Tekkeköy'de e, kardeşlerinin, bir tanesi e, Çarşamba Samail bölgesinde, bir tanesi de burada. E, Samsun'un e, merkezi olarak e, türbe konusunda e, İsa Baba türbesi, e, Kılıçdede türbesi ve orta mekan olarak da Samsun'un ortasında olarak da Seyyid Kutbiddin Hazretleri türbesi var. E, Selçuklu dönemin zamanında gelmiş ve burada birçok e, İslam için hizmetlerde bulunmuş. E, bir çorba e, olan e, gelen öğrencilere, gelen zatlara bir çorba hediye ederek burada e, insanlara İslam'ı tanıtmaya, İslam'ı yaymaya çalışmıştır. Büyük hizmetleri geçmiştir bu dönemde. Rivayetler şu konuda şöyle şekilde olmuş. E, Rus donanmasının Samsun'a e, dayanması döneminde söylentilere göre bu, bu bölgeden e, bombardıman olduğu ve Rus donanmasının geri kaçtığı söyleniyor. Bu şekilde rivayetler var. E, onun haricinde Seyyid Kutbiddin Hazretleri burada e, yaşadığı bu, bu dönemlerde her gelen için ayrı ziyaretleri çok boldur ve bu ziyaretler her zaman e, insanlara feyiz vermiştir. Maneviyatı çok yükseltmiştir. İnsanların e, buraya geldikleri zaman huzuru ayrı bir derecede artmıştır.
E, bunun haricinde e, Seyyid Kutbiddin Hazretleri'nin e, biz de burada görev yaparak onun feyzinden, bereketinden faydalanmaktayız inşallah.
Peki hocam, e, buraya çevre illerden gelen oluyor mu?
Tabii ki e, çevre illerden ayrı Türkiye'nin her ilinden gelen oluyor. Ayrıca yurt dışından gelen de oluyor. Yani yurt dışından gelip de burayı ziyaret etmek isteyen, duyan, gelmek isteyen çok oluyor. Biz her e, milletten insanlar, hatta yabancı olan da, e, örnek veriyorum Yemenli olup da ziyaret edenler, Afganistanlı olup da ziyaret edenler, e, bu şekilde e, ziyaretler yurt dışında Almanya'dan gelenler, İngiltere'den gelenler geldiği zaman buraya, bu bölgeye geldiği zaman o Seyyid Kutbiddin Hazretleri'ni duydukları zaman buraya mutlaka uğruyorlar.
Peki özel gün ve gecelerde, kandillerde e, burada özel programlar oluyor mu? E, ne şekilde faaliyetler yürütülüyor?
Şöyle söyleyeyim, e, bizim normal olarak her cuma gecesi zaten bir programımız oluyor. Onun haricinde mevlütlerde, kandillerde mutlaka burada bir program oluyor. Bu programlarda Seyyid Kutbiddin Hazretleri mutlaka anılıyor ve ona dua ediliyor. Ee, onun yaptığı hizmetlere, buradaki yaptığı hizmetlere binaen mutlaka es geçilmiyor. Yani her zaman her duada mutlaka bulunur Seyyid Kutbiddin Hazretleri ve bütün buradaki özel gecelerde mutlaka program vardır.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun verdiğiniz cevaplar için.
Ben teşekkür ederim.